Tabiatı tahrip eden, ormanı tahrip eden ne kadar proje varsa son yirmi iki yılda bu muhafazakar kadroların aklına gelmiş. Dereleri kurutan, yaylaları kurutan ne kadar proje varsa son yirmi iki yılda bu muhafazakar kadroların aklına gelmiş. Düşünebiliyor musunuz? Kanal İstanbul gibi bir projeyi, yani tabiata müdahale etmede, tabiata tecavüz etmede zirve olacak bir projeyi, milyarlarca ton toprağı kazmayı, milyarlarca ton hafriyatı çıkartmayı gerektiren bir projeyi, yani bir kanal kazıp yeni bir boğaz gibi sadece bu çağda yaşayanları değil, kıyamete kadar kainat var oldukça kim yaşayacaksa hepsini etkileyecek bir projeyi bu muhafazakar kadro akıl etti. Bunda bir tuhaflık yok mu? Bu muhafazakarlıkta bir gariplik yok mu?